Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Bugün Deniz yok. Yanımda Deniz olmadığı için kendim çekiyorum. Neyse. En son biz burada kalmıştık. Evi yapıyorduk falan. Sokakta yaşama. Ama evi yapacağım. Ağaç falan bulmam lazım ev için. Aa, pardon, bir dakika. Devam ediyoruz. Ay. Tamam. Ağaç keseyim ben. Şurada ağaç var. Yani gerçekten ağaç kesmemiz lazım. Tahta yok yani. Hı, çok güzel. Aa. Şimdi ben bunu tahta yapayım. Bunu da yapayım. Güzel. Şimdi benim kömürüm var. Meşale yapayım eve. Şöyle. Güzel. Şimdi ne yapalım? Maden inelim artık bence. Şöyle kapıları kapıyorum. Maden bulmak istiyorum arkadaşlar artık. Yani çünkü zamanı geldi. Burada da güzel bir yer yani burada yaşamak. Evi de güzel yaptık. Devam ediyoruz hayatımıza. Şöyle kazayım, belki bir şeyler yapabilirim. Bazenleri bulunuyor çünkü. Ne bu?
Koyayım. Evet, kömür. Kırılacak benim kazma. Ah, pardon arkadaşlar, bir dakika. Tamam, devam ediyoruz. Bir soru olmuştu. Sesi biraz açtım ama kulaklık da takılı. Kırıldı, evet. Stick ve kazma yapayım. Hı. Güzel. Neyse, buradan hiçbir şey çıkmadı ya. Sonra bakarız. Değil mi? Bir şey çıkmadı ya. Neyse. Ben şey yapacaktım. Heh. Demir ısıtacağım arkadaşlar. Bende demir kalmıştı.
Şunları alayım. Birinci bölümde hatta vardı. Ha, aç değil. Tamam. Şunları da pişiririm sonra. Bu pişe dursun. Ne yapalım, ne yapalım? Minecraft'ta da ne yapalım yani? Bir süre sonra canın sıkılıyor. Tek başına yoksun ya. Deniz de yok. Ha, şurada ağaçlar var. Şunları keseyim. Ağaç kesmem lazım. Güzel. Aa, çıkamadım ya. Lig TV'den yazı geldi. Çık. Arkadaşlar, Survival'dan sonra bir dahaki sefere başka modlardan da çekmek istiyorum. Sizden gelecek yorumlarla. Ama yorum atın çünkü ben ona göre değerlendirmek istiyorum. Yani kafama göre yapmayayım. Dedi bizim mekan.
Güzel. Mekan bulduk. Sonra yine kaybedeceğiz. Güzel. Evet, zırhım duruyor. Demirleri alayım. Güzel. Zırh yapsam mı? Biraz bunlar da pişsin de öyle karar. Geçerken bir şey oluyor ya. Böyle bir şey yapayım. Hı. Aynen ev. İdeal ev. Şöyle bir şekil yapayım. Ha doğru, biz buraları şey yapmamız lazımdı. Hoppa. Yeri kaplayayım ben ya. Kürek. Baksana bir vuruşta gidiyor. Bir vuruşta. Yatak düşmedi. Eğer maden görürsek şey yaparız. Maden toplayacağım artık. Biliyorum arkadaşlar, bu bölüm çok sıkıcı oldu. Yani şu an deniz yok. O yüzden olabilir.
Bu bölümde evi düzenleme gibi bir şey oldu. Tamam. Bir tane daha chest yapayım ben bu arada. Ay, yanlış yere koydum. Oh. Şimdi şu kömürü koyalım. Demir koyalım. Ondan sonra başka ne koyalım? Şunları koy ya. Şunu koy. Şunu da koy. Yok. Evet, bunu koy. Yok, bunu koy. Bunu koyma. Çünkü bu gerekli oluyor malzeme. Yani bir yere düşüyorsun. Blok gerekiyor yani. Değil mi? Hatta çok gerekiyor. Şunu koy. Pişmiş şunlar. Ben de bunları koyayım. 5 tane daha oldu. 12 tane demirimiz var. Kılıcımı yenileyim ben ya. Akşam oluyor zaten. Ya da yatmayayım, boşver yatmayayım. De sabah oldu. Sanki ekranda bir şeyler dönüyor fark ettiyseniz. Allah Allah. Yanayım he. Öldüreceğim kendimi burada. Allah falan. Zaten bir şey olmayacak. Aç değilim ben. Garip. Gelin lan zombiler. Gerçi ben zombileri kapatmış olabilirim. Aynen. Yok be. Kapattım asıl. Şimdi açık. Yo. Benim şey orada. Koyun.
Tavuk. Gel lan buraya. Tamam. Abi survival'da hiçbir şey yok ki ya. Normal bildiğimiz Minecraft. Ha, şurada maden var, bir dakika. Evet. Burası denizin kazdığı yer değil mi? Yok. Bilmiyorum artık. Kulağım kaşındı be. Burada bir şey var. Üf, hiçbir şey yokmuş. Burada var mı? Oo, var var. Tamam. Yanımda meşale var. Aa, demir de bulduk. Güzel. O ses neydi lan? Evet, burada bir şey yok. Diğer tarafa gidelim. 14 tane demir bulduk. Bir de elmas olsa çok iyi olacak he. Güzel. Buradan gidiyoruz. Yok. Burada. Aynen burada. Karnım da acıkmadı he. Oo, burası büyük mekan.
Evet beyler, asıl mekanı bulduk. Görüyor musun asıl mekan? Hayvan kadar yermiş ya. Lav mı? Evet. Mekanı bulduk beyler. Şurada da demir var zaten. Güzel. İyi ya, büyük bir mağara bulabildik sonunda yani. Baksana abi şunun büyüklüğüne, vay vay. Abo. Yalnız gerçekten burası çok büyük. Vadi mi? Ravin mi ne burası? Kim vuruyor lan? Ana. Düşüyormuş. Burada ne var ya? Yalnız burada elmas vardır ha. Burada elmas vardır. Garanti veriyorum, burada elmas vardır. Ay. Bir de arkadaşlar bazen de ses gelebilir ama bizim ev boyanıyor, o yüzden böyle ses geliyor olabilir. Şurada da demir varmış, onu da aldım. Her yerde demir var anasını. Oyunda en kolay bulunan şeyden iki tane. Neydi? Bizim meşhur saat. Elmas mı o? Altınmış. Hadi, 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 hadi. Oh, Allah cezanı. Çok korktum. Allah.
İyi ki de burada su varmış ya. Ölecektim. Allah. Abi elmas deyip atladım ya. Gerçi elmas da değilmiş de. Neyse. Demin ben sanki burada bir şey gördüm. Altındı galiba o gördüm. Ben mi yanlış gördüm? Ne gördüm ben ya? Allah. Buralarda elmas var böyle. Ben çok iyi tahmin ediyorum. Ay. Şunu kırayım da. Hiçbir şey olmadı. Burada elmas var.